Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir türkünün analizini yapacağız. Öncelikle ne yapacağız? Kanalıma abone olacağız, yorum atacağız ve beğeni yapacağız. E, istek üzerine arkadaşlar Yürüyorum Dikenlerin Üstünde türküsünün analizini yapacağız. Selda Bağcan'la yapacağız arkadaşlar. Bakalım hangi tonda okumuş, akorlarımız nelermiş, hangi ritimle çalabiliriz e, türküye uydurarak. Bunlara bakacağız. Derse başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız yorum atıyor. Ee, hocam hani birebir şey e, yaptığım her şarkının, arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, ben siz şarkı istediğinizde ben oturup o şarkıyı çalışmıyorum. Herhangi bir prova yapmıyorum. Direkt video esnasında arkadaşlar e, açıyorum, bakıyorum hangi tonda okumuş. Direkt böyle analizini yapıyorum. Çünkü ben bu şarkıyı okuyup cover'ını yapmayacağım. Ben sadece yol gösteriyorum arkadaşlar. Ritmi şu, şöyle çalışın, böyle yaparsanız böyle okursunuz diye bunu göstermeye çalışıyorum. Yani bana kızmayın arkadaşlar. Hani niye daha böyle çalıp okumuyorsun? Yani ben okumuyorum arkadaşlar. Ee, sadece gösteriyorum şöyle çalın, çalınır diye. O yüzden bana kızmayın sevgili arkadaşlar. Ben sadece gösteriyor, göstermeye çalışıyorum. Gösteriyorum demeyeyim de. Göstermeye çalışıyorum. Gerisi size kalmış. Derse başlayalım. Çok uzattık.
Karanlık bir
Ah.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlarım, bakın ben de hiç çalıp okumadım bunu. Ne yaptık? Solosunun gidişatını bulduk. He, ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bunu oturtacağız çalışa çalışa. Bakın ben de hani ilk kez çaldım ve hata işliyorum ister istemez ya da fazla bir notayı fazla çalıyorum. Ama ne yaptık arkadaşlar? Girişi bulduk değil mi? Nasıl gittiğini, solonun nasıl e, çalındığı, gidişatının nasıl olduğunu çözdük. Ve hangi tonda okuduğunu çözdük arkadaşlar, değil mi? Yani benim şarkı analizim bu arkadaşlar. Hani direkt birebir e, açıp bakmak en faydalısı da bu. Çünkü kulağımızı geliştiriyoruz. E, doğaçlama soloları bulabiliyoruz, ritmi bulabiliyoruz, akorlarını bulabiliyoruz. Yani anlatmak istediğim bu arkadaşlarım. Ee, tabii ki ben hani tutup dört dörtlük şu an çalmadım. Ama ne yaptım? Gidişatı çözdüm. Yani ne oluyor arkadaşlar? Ee, tonumuz sol minör arkadaşlar. Akorumuz, giriş akorumuz sol. İkinci akorumuz do minör. İki majör akorumuz var. Fa majör, la majör diyez. Tekrar sol minör. Akorlarımız bunlar arkadaşlar. Bu Selda Bağcan'ın okuduğu ton. Şimdi biz bunu açık pozisyonda, hani bare basan arkadaşlarım varsa direkt bu tonda çalabilir. Tamam mı? Ee, solosunu da benim hep bahsettiğim gam. Arkadaşlar bakın şu gam üzerinde bir sürü şarkı ve türkü çıkıyor karşımıza. Gidişat belli. En alt üç telde çalıyoruz solosunu arkadaşlar. Ee, Si telinde bakın Si telinde dördüncü perdeden başlıyoruz arkadaşlar. Bak. Bak. Pardon. Biraz macun yaptım <laughs> arkadaşlar. Ee, yani dört yapıyoruz arkadaşlar. Si telinde dört. Ben girişi sadece gösteriyorum. dört, e, altı, yani re diyez, başlangıç re diyez, e, fa, sol, sol diyez. Burada bir do notamız var. üç telde arkadaşlar. Yani si telinde dört, altı, en alt mi telinde dört, beş, e, sol telinde de arkadaşlar beş. Tamam mı? Solo gidişatımız bu. Bu sol tonu için arkadaşlar. Yani üçüncü perdedeki akorlarımız için. Bunu tutup ne?
Bakın. Burada bakın. Burada çalabilirsiniz. Ne oldu bak? Do, re, re diyez bakın. Hah. Yani gamın aldığı, yani o pozisyondaki aldığı notalar neyse arkadaşlar, her yani aslında her klavyenin her yerini dolaşmak işte bu arkadaşlar. Notayı öğrenirseniz, yani burada bu gamda geçen notaları ne dedim ya, e, re diyeze başlıyor. E burada da re diyeze geldim, burada çaldım ya da birbirine bağlayabilirim. Bunun şeyi bu arkadaşlar. Şimdi ben bunu açık pozisyona alacağım. E, akorlarımız la minör olacak arkadaşlar. La minör, re minör, e, sol majör, do majör. Akorlarımız bunlar arkadaşlar. İsteyen e, kapoyu üçe takıp orijinal tonda çalabilir. Kapo arkadaşlar, bilmeyenler için üçüncü perde şu şekilde takıyoruz ve yine la minör, re minör, la minör, sol majör, do majör. Bak burada da solosu ne yaptık arkadaşlar? La tonuna çektik değil mi? Yani burada çaldık. Ritimle dört dörtlük ritimle çalabilirsiniz. Bir gece Bu ritimle direkt çalabilirsiniz arkadaşlar. Neydi bu? A, A, Y, Y, A, Y. Ritmimiz de bu arkadaşlar. Gitarın sesi çok yüksek. Benim de tuşum biraz sert. Ra ra ra. Bununla, bu ritimle çalabilirsiniz. Ra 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 ra. Yani bu ritim de uyuyor arkadaşlar. O tamamen size kalmış. Hangisiyle rahat ediyorsanız onunla çalın. Solosu da dediğim gibi la tonuna çektiğimiz için ne oldu? Burada natürel oldu arkadaşlar. Burada do notasıyla başlıyoruz. Hı? Evet. Bak. Do, re, mi. Fa. Evet arkadaşlar. Ee, sözlerini tam bilmediğim için sözlere girmedim. Siz çalışın. Ben yol gösterdim arkadaşlar. Çalışmak size kalmış. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.